İnsanları gerçekten tanımak ister misin? Aslında kimse kimseyi gerçekten tanımaz. Duyguları, hisleri bazen de mantığı ile karar verip yola çıkar. Zamanla insanın sahte maskesi inip gerçek yüzüyle tanışınca her şey bir anda yok olur. Herkes iyi yönlerini, nasıl romantik olduğunu anlatır ve kendini hep iyi olarak gösterir. Şu sözü duymuşsunuzdur: onun kalbinde bir şey yok, her şey dilinde. Oysa Tanrı sözü kutsal kitap İncil Matta bölümü 12:35'te der ki, İyi insan yüreğinden iyilik hazinesi, kötü insan yüreğinden kötülük hazinesi çıkarır. Çünkü ağız yürekten taşanı söyler. Yani yüreğinde ne varsa insanın dilinde de o akar. İnsan konuşurken yüreğinin kuyusuna bakracını sarkıtır ve kuyuda ne var ise onu ağzıyla akıtır. Nefret, küfür, hakaret, lanet, ölüm üzerine konuşuyor ise o kesinlikle Tanrı'nın meyvesi değildir. Ama dilinden güzel sözler akıyor ise onun yürek pınarı temizdir. Her şeyden önce yüreğinizi koruyun çünkü yaşam onda gizlidir.